İyi akşamlar dostlar. 31 Ocak 2024 saat 18.37 ve 18.35'te iki tane kap haberi geldi. Toplam 6 tane hisseye tedbir arkadaşlar. Yani zaten Borsa İstanbul AŞ'den geldi. BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu olarak karşımıza duruyor. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Bakalım hangi hisseler ve ne tedbiri. İlk 3 hisseye baktığımız zaman Marka, Selgıda, Tetmet arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Marka, Selgıda ve Tetmet payları 1 Şubat 2024 tarihli işlemlerden 29 Şubat 2024 tarihli işlemlere kadar, ki Şubat'ta 29 çekiyormuş bu sene anladığımız kadarıyla, tek fiyat işlem yöntemiyle işlem görecektir. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan ve VBTS kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirlere dahil bunu arkadaşlar, yani kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbiri tek fiyat işlem olarak karşımıza çıktı ki 3 tanesinde ağır bir yaptırım olarak karşımıza çıkıyor. Peki baktığımız zaman diğer 3 hisse hangileri, hangi tedbir var gözüküyor. Bu da arkadaşlar Link, Mipaz ve Orca hisseleri 1 Şubat'la 29 Şubat arasında kredi işlem yasağı, daha sonra kredi işlemlere konu olmayacaktır diye arkadaşlar bir durum olarak karşımıza çıktı. Tabi oldukça basit ve ilk aşama bir tedbir olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim. 3 ağır, 3 hafif, toplam 6 tane tedbir kararı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.